Buyurun Çetin Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Buket çıkıyor değil mi?
Efendim siz emredersiniz de çıkmaz mı? Ben zaten programı daha başlatmadım.
Ah, Çetin Bey, söylemediler geldiğinizi. Bilsem hemen gelip hediyem için teşekkür ederdim.
Beğendiysen mesele yok.
Beğenmek ne kelime, mest oldum, bayıldım görünce. Bu gece bütün şarkılarımı sizin için söyleyeceğim.
Hı. Bana bak. Yarın öğlen suite'deyim, gelsene bir repertuara bakalım ha.
Çok bekletmedim inşallah.
Otur, yok yok. Turgut, bu sendeki hava bende yok ha. Sen içeri giriyorsun, korkudan eğiliyorlar. Ben giriyorum, saygıdan eğiliyorlar. Ha?
Bilmem hangisi daha iyi sence?
Ben korkuyu severim. Hı. Aynısından.
Yok, ben aslan sütü alayım. Senden bir ricam var. Onu söylemeye geldim. Bir çocuk var. Sağlam. Kaya gibi. Elin ayağın olacak vaziyette. Hamamcı Necdet. Bu çocuğa sahip çıkalım. Biraz sulayalım, boyatsın.
Kefil misin sen?
Ben kimseye kefil olmam. Sevdiğim, güvendiğim biri diyelim, kafi.
Olur, o da olur Turgut. Tamam, o da olur. Gelsin bakalım, bakalım bir. Tutalım elinden oğlanı.
Senin ne işin var burada?
Taşınmana yardım etmem için anahtarını verdin ya. Unuttun mu? Ben de sürpriz yapayım dedim. Hem sen neredeydin bütün gün? Yoktun ortalıklarda.
Neredeysem neredeydim. Sana ne? Şimdi buradayım ya işte.